Avrupa Birliği heyeti Ankara'ya geldi. Yüksek düzeyli siyasi diyalog toplantısı yapıldı. Zirve yaklaşık 1,5 sene sonra düzenlendi.
Türkiye AB'ye aday ülkedir. Hedefimiz tam üyelik.
Turkey and President Erdogan personally for the key role that they played in negotiating and implementing.
Avrupa Birliği güçlü bir Türkiye ve Türkiye ile güçlü işbirliği istiyor.
I believe this is a constructive discussion.
AB'nin Suriyeliler için Türkiye'ye sağladığı maddi desteğin etkin şekilde kullanıldığından eminiz.
Of course, we stand ready to engage in a structured cooperation in all our strands.
Toplantıya Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Federica Mogherini ve Avrupa Birliği Komiseri Johannes Hahn katıldı. Müzakerelerin yeniden başlatılması, vize serbestisi, göç sorunu ve terör konusunun konuşulduğu birinci oturumun ardından ortak açıklamaya geçildi.
Terörle mücadele özellikle hem bizim için hem de Avrupa Birliği için, Avrupa Birliği üyesi ülkeler için önemlidir. Diyalog toplantısı vesilesiyle bugün bazı ülkelerdeki alınan tedbirleri memnuniyetle karşılıyoruz.
Çavuşoğlu önce atılan olumlu adımları değerlendirdi.
Ama bunları yetersiz buluyoruz. En son PKK ile ilgili Avrupa Adalet Divanı'nın aldığı karar önemlidir. PKK bir terör örgütüdür ve terör listesinde olmaya devam etmelidir. Ve genişleme müzakerelerinden sorumlu AB Komiseri Johannes Hahn'ı Avrupa Birliği'nden ve Avrupa Birliği üyesi ülkelerden terörle mücadelemize daha somut destek bekliyoruz.
Sonra ise Türkiye'nin terörle mücadelede Avrupa Birliği'nden daha çok destek istediğini belirtti.
Bu halkımızın da bir beklentisidir.
Türkiye ile Avrupa Birliği arasında imzalanan göç mutabakatı da gündeme geldi.
Göç krizi konusunda yükümlülüklerimize karşılıklı olarak bağlı olduğumuzu bugün yine toplantıda her iki tarafta net bir şekilde belirtti.
Göç konusu üzerinden verilen sözler tutulmuyor diyen Çavuşoğlu, toplumda Avrupa Birliği'ne güvenin kalmadığını vurguladı.
Bir göç mutabakatı yaptık. İçinde biraz önce söylediğim gibi anlaşmamıza göre 5 fasıl da açılacak. İşte aradan kısa bir süre geçiyor. Bu sefer Türkiye ile müzakereler yeni bir fasıl açılmasın kararı çıkıyor. İşte tüm bu çifte standartlar ve ikiyüzlülük sebebiyle Avrupa Birliği bizim toplumumuzun gözünde güvenilmeyen bir ortaktır.
Basın toplantısında Çavuşoğlu'na Kaşıkçı cinayeti de soruldu.
Daha cevabı bulunamamış ya da verilmemiş sorular var.
Dışişleri Bakanı Suudi Arabistan'ın işbirliğine yanaşmadığını ifade etti.
Suudi Arabistan'da tutuklanan kişilerin Türkiye'de de yargılanması gerekiyor. Bugüne kadar Suudi Arabistan'dan herhangi bir bilgi, başsavcılıktan bir bilgi bizim arkadaşlarımız alamadılar.